Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl videolar çekmişim onu izleyeceğiz. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız ama neredeyiz? Aslı, neredeyiz söyler misin?
Evet, şu anda Forum'daki, Mersin Forum'daki MediaMarkt'tayım.
Evet.
Şu anda ben de oradayım.
Evet.
Yani benim bulaşık makinemiz yoktu bende, bize. Onun için Eylül de bizdeydi. Biz de gidelim hep beraber bir bulaşık makinesi bakalım dedik.
Arkadaşlar bu arada bugün gönderdiğim videodan anladığınız üzere Aslı da burada.
Evet.
Evet, o zaman Aslı'cığım ne oynuyorsun, ne izliyorsun?
Şu anda ben bir şey izlemiyorum, Roblox oynuyorum.
Aslı'cığım, ben Roblox'u silip tekrar yüklesem? Olur mu Caniko?
Olur.
Tekrardan arkadaş olsak olur mu Caniko?
Adını ne koy?
Aa! Bir şey oldu az önce. Arkadaşlar bir şey oldu. Bu yanımda duracak. Ama ben buraya nasıl gireceğim? Aa.
Şunu çıkarmam lazım. Buhar oldu ben. Ben de. Buhar gibi oldum abi.
Aslı buraya oturma, ben de çıkartacağım.
Buhar oldum ya.
Ben sadece önümü aç.
Of, buhar oldum. Buhar oldum. Oh be. Şu şurada kalsın. Evet.
Ay. Arkadaşlar bu arada Roblox oynayanlar ve Roblox'u çok sevenler, beni takip edenler,
Abone olanlar var mı?
Takip edenler, abone olanlar.
Ne çıktı?
Bak. Hı. Acaba buranın interneti var mı?
Vardır. Çalışanların telefonu nasıl çeksin?
Doğru. Aa.
Evet arkadaşlar. İkinci videomuza geçelim.
Ya böyle. Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Ben nerede doğduğumu bilmiyorum. Birazcık şöyle çakıl taşı kazalım arkadaşlar. Belki buna çakmak yaparız. Çakmak yapabilirim belki. Hatta arkadaşlar belki oyunu bile bitirebilirim.
Socu ari, socu
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar halim? Ah halim, ah halim. Yavrum yavrum, ah halim. Birazcık odun kazalım arkadaşlar. Ay. Ona vurmamam lazım arkadaşlar. Evcilleştiremem de. Yoksa bütün köpekler benim peşime takılır. Geldim arkadaşlar. Evet, birazcık daha odun kıralım. Uzanabildiğim yere kadar odun kıracağım şu. Uzandığım yer. Tamamdır. Ay, yanlışlıkla crafting.
Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu. Görüşürüz.